Selamlar, Antrenman Sohbetleri'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu içeriğimde ben antrenman yapacağım. Aralarda da spor bilimi ile alakalı, antrenman bilimi ile alakalı bir şeyler anlatacağım. Isınarak başlayacağım. Bugün menüde blok clean var. Sonrasında squat yapacağım. Sonrasında da hip thrust yapacağım. 3 hareket. Isınarak başlıyorum. Evet. Antrenmanda hareket sırasına nasıl karar veriyorum? Bugün onu konuşacağım. Birinci ve en önemli faktör kesinlikle önem sırası. Yani konu eğer atletik performanssa, ki benim amacım yıllardır böyle, her zaman en atletik hareket, en hızlı hareket ilk yapılır. Ondan sonra daha önemsizlere geçilir. Bunlar genellikle benim için ağırlık hareketleri oluyor, ağırlık egzersizleri. Bundan önce koşu gibi, zıplama gibi eğer o gün yapmam gereken bir şey varsa önce onları koyuyorum. Ardından ağırlık gibi, core çalışmaları gibi hareketler geliyor. Ağırlık hareketlerini nasıl programladığımı da bir sonraki sette anlatayım. Daha ısınacağız şimdi. Ya beni uyardılar, dediler ki Instagram'a öyle şey videolar atılmaz. Uzun uzun anlatıyorsun. Instagram'ın kafası giderek kısalıyor. Yani şeyler, Reel'lar falan çok kısa içerikler. Ben de dedim konuşacak bir yer YouTube daha mantıklı. Evet, ağırlık egzersizlerini sıralarken de öncelikle benim atletik hedefim neyse, bu zıplama olabilir, çift ayak zıplama, tek ayak zıplama olabilir. Çift ayak zıplama biraz daha quadriceps odaklı bir hareket. O yüzden ağırlık çalışmalarında quadriceps en çok hangisi çalıştırıyorsa benim için en önemlisi o. Bu da genellikle bir squat türevi oluyor. Tek ayak zıplayan veya bir sprinter'ı düşünürsek belki ilk hareket olarak biraz daha arka bölge kalça hamstring çalıştıracak işte deadlift tarzı bir şeyler olabilir. Squat sonra yatabilir. Bir de tabii ki yorgunluk, yarattığı yorgunluk miktarı önemli. Sağlam bir squat antrenmanı yaptıktan sonra sprint atmak veya zıplama yapmak, sıçrama çalışmak çok zor olabilir. İnsan enerjisi kalmaz. Fakat 5 tane kısa sprint attıktan sonra ağırlık girmek bence insanı pek zorlayacak bir şey değil. O yüzden genellikle zıplama veya sprinti önce, ağırlık çalışmasını sonra yapmak mantıklı. Şimdi 85. Hayatımda ilk defa blok clean yapıyorum. Ama eğlenceli, bayağı eğlenceli. 85'te 4. Hadi bakalım. 87.5'da birazdan son setime gireceğim. Ondan sonra blok clean'ler bitiyor. Squat'a geçeceğim. Squat'ta da 115 kiloyla veya 112,5 kiloyla totalde 25 tekrar atacağım. Ya 5 sete böleceğim ya da 4 sete böleceğim. Program onu söylememiş. Diyor ki 25 tekrara tamamla. Kaç sette istiyorsan. <laughs> Komik bir şey mi var? Evet, kameranın arkasında milli tenisçimiz, gururumuz Aren Baybars. El sallıyor kameraya ama kim görecek seni? <laughs> Blok clean'in normal clean'le farkı. Blok clean daha spesifik bir aralıktaki gücü çalıştığımız bir hareket. Tam yerden değil, barı hızlandırarak değil, barı halihazırda diz pozisyonundan, yani aslında daha dik durduğum bir pozisyondan yere oranla hızlandırdığım bir hareket. O yüzden aslında farklı bir noktada güçlenmenize yarıyor. Oldu mu Aren? Beğendin mi cevabımı?
Çok
Neymiş? Güçlenme pozisyon spesifiktir. Farklı aralıkları, yani bir hareket mesela squat'ın en dibini ve en üstünü ayrı ayrı çalışabilirsin. Aynı şey zıplama için de geçerli. O yüzden zıplamamızı peaklemek istediğimiz zaman, yani potansiyelimizi açığa çıkarmak istediğimiz zaman zıplamada, zıplamaya yakın bir hareket aralığında squat yapmak en mantıklısı. Aynamı kapatma lan. Son. İyice power clean.
Evet, totalde 25 tekrarı kaç set yapacağımı söylemediği için program 5x5 düşünüyordum ilk başta ama 7-6-6 yapmaya karar verdim. Çünkü kolay geldi. Daha da yaparmışım. Set aralarında da temelde ne kadar ihtiyacım varsa o kadar dinleniyorum. Kısa cevap bu. Fakat bazen telefona dalmak gibi, aklımda başka bir iş olduğu zaman telefondan ona bakmak gibi hatalarım olabiliyor. Burada yalnız başıma antrenman yaptığım için ve zaman sınırım olmadığı için beraber rack kullandığım kimse yok. O da tamamen bana ait olduğu için bazen gereğinden fazla dinlenebiliyorum. O yüzden ağır setlerimde veya ağır setlerimde 3 dakikaya kadar, bir de daha hafif setlerimde de 90 saniye civarında süre tutuyorum ve kendime diyorum ki alarm çaldığı gibi sete gireceksin. Öbür türlü gereğinden fazla uzayabiliyor. Eğer çok zor bir antrenman yapıyorsanız bu 5 dakika bile olabilir. Ama konu atletik performans olduğu zaman genellikle o kadar zor setler girmiyoruz. Ancak çok nadir bir işte tek tekrar maksimum testimiz falan varsa belki o zaman olabilir. Onun haricinde çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bir de tabii şu an diyetteyim. Diyette olduğum için kaloriler biraz düşük. Enerji seviyelerim bayağı kötü aslında şu an. O da benim böyle şöyle bir yere oturduğum zaman buradan kalkıp sete girmemi bayağı zorlaştırıyor. Ama işte biraz kafeinle, biraz böyle kendimi tokatlaya tokatlaya sokuyorum sete. Son. Hız güzel. Ama kalça biraz Kattı. Son tekrar. Oy, durdursana şunu. Of. Son hareketim de hip thrust. Sonra bugün bitiyor. Bugün haftanın aslında son günü antrenman olarak. Son antrenman günü. Yarın muhtemelen zıplamaya gideceğim. Sıçrama antrenmanım var. Smaç basmaya çalışacağım. Bugün son bacak antrenmanı. Bacak antrenmanından sonra zıplamaya çalışmak çok mantıklı değil aslında hemen ertesi günü. Fakat yapacak bir şey yok. Cumartesi günleri zıplayabiliyorum. Optimum değil ama her şey optimum olmak zorunda değil. Antrenman bilimi neyin optimum olduğunu bulmaya çalışır ama gerçek hayat bunu yansıtmak zorunda değil her zaman. İşlerimiz var, güçlerimiz var. O yüzden en mantıklısı neyse onu yapmamız lazım. Aynı şey hareket sırası için de geçerli. Belki en mantıklısı antrenman biliminin söylediği az önce anlattıklarım gibi olabilir. Ama bu ille de o sırada yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde görüşürüz.